Kalbinin en derin, yani o çirkin yüzünle bu insanları bulaştırdığın bela ile en derin köşelerinde ve ruhunun ta esasında dalalet darbesini yiyen ve o dalalet cihetiyle bütün emelleri inkıta, kesintiye uğrayan ve bütün elemleri ondan neş'et eden bir biçare insana hangi saadeti temin ediyorsun? Cennet için yaratılan, cennete yolcu olan, cennete raci olan, bütün aza ve kabiliyetleri, istidatları, her şeyiyle ben bu dünyanın adamı değilim diye haykıran ve içindeki ebed duygusu, ebediyet hasreti, ebedi bir cennet için halk, halk edildiğini kendisine, kendisine ihtar edilen bir insana cüz'i zevklerle doyurmak mümkün mü? Herkes salim vicdanını işitse ondan ebed, ebed, ebed sesini ne yapacaktır? İşitecektir. Hangi saadeti temin ediyorsun? Acaba yalancı, zail yalancı bir cennette cismi bulunan ve kalbi ve ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi? Arkadaşlar, şimdi bir adamın, bir çocuk diyelim en iyisi. Bir çocuğun on dört on beş yaşında bir çocuk, delikanlı veya yirmi yaşında. Şimdi buna İskender kebap ısmarlamışsınız veya en sevdiği bir kebap, Adana kebap. Güzel bir sofra, böyle teşekküllü bir sofra. Her türlü tatlılar var. Tam yemeğin ortasında ona diyorsunuz ki şu oturduğun sandalyenin altındaki sandık var ya, babanı biraz önce öldürüp onun içine koydular. Buyur devam et. Ama o sandığın içinde babanı bir bıçakladı, oraya koydu. Şimdi babasına bu kişi ruhen bağlı, vicdanen bağlı, hissiyaten bağlı, şefkaten bağlı. Şimdi ruhla oraya bağlı, lezzet ile cisim ile buradaki sofraya bağlı. O kişi o sofradan daha lezzet alabilir mi? Mümkün değil. Aynen öyle de ne için dünyaya geldiğini bilmeyen, araştıran, en yakın akrabasının öldüğünü gören, mezara toprağın altına hele de kış mevsiminde, o suların içinde, o çamurun içerisinde en yakınını kabrin içerisine koyan bir insanı gazinoyla, çok affedersiniz, işte şarapla, içkiyle, sarhoşlukla uyutamazsınız. Onun vicdanı hep o tarafta. Diyor siz böyle cismi, cismine lezzet vererek ruhu azap çeken bir insanı mesut yapamazsınız. Ey bozuk Avrupa, düş bu gençliğin yakasından.
Acaba zail yalancı bir cennette cismi bulunan ve kalbi ruhu cehennemde azap çeken bir insana mes'ud denilebilir mi? İşte sen biçare beşeri böyle baştan çıkardın. Böyle çok affedersiniz köpek ulumasına benzeyen, havlamasına benzeyen müziklerle böyle. Bakın bizim müziklerimizde bir nihavent var, böyle bir sakinlik var. Onların müziklerinde ise böyle equalizer'a bir bakın, equalizer'dan görürsünüz. Bizim equalizer böyle yavaş yavaş iner böyle. Onlarınki böyle o ruhlarındaki hırçınlık böyle kalkıp iner. Onların müziklerinin tamamı böyle. Ve bakın kiliselerine kaktüs tarlası gibi. Kiliseler hep böyle, böyle bir şey, bir yanlışlıkla üstten bir şey, bir balon düşse onların kilisesinin başına ne yapar? Delik deşik olur. Diken tarlası gibi, geven gibi değil mi? Ama bizim camiye bakın. Böyle yuvarlak, bir sadelik. Ve cami de külliye şeklinde. Arkadaşlar bakın, cami ile ecdadımız şey veriyor, mesaj veriyor aleme. Külliye. Allah neyi emretmişse o caminin etrafında var. Neyi emrediyor? İlmi öğretiyor. Emrediyor. Orada darül hadisler var, darül fünunlar var. Sıhhatı, sıhhatli mümin hayırlıdır. Nefsinizi koruyun, sıhhatli olun emrediyor. Şifahaneler var. Temizliği emrediyor. Normal bir Salatin camilerini tarif ediyorum ha. Cumhuriyet'ten sonra tarif yapılan o camileri ben kasapta satılan tavuğa benzetiyorum. Yolunmuş böyle. Böyle yolunmuş tavuk gibi cami ortada. Bakın, iyiye doğru gittiğimizi şuradan anlayalım ki yeni camiler külliye şeklinde yapılıyor elhamdülillah. Altında Kur'an kursu, medresesi, işte yemek dağıtan müesseseleri. Ya elhamdülillah bak burası. Yani demek ki bu memleket iyiye gidiyor. La taknatu min rahmetillah. Şimdi bu külliye geliyor camiye. Camide ne yapıyor? Birleşiyor kubbe. Kubbede birleşiyor aleme. Alemde hilal var. Normalde o hilalde yıldız da olması lazım. Değil mi? Bizim bayrağımızda, sancağımızda ay yıldız değil mi? Niye sadece hilal? Hilal Allah demek. Hilal yazılışıyla Allah demek. Yani kesretten vahdete birleşiyor semaya doğru. La ilahe illallah diyor, Allahu Ekber diyor. Vahdeti ilan ediyor.